Dişler kesilmeden kaplama yapılabilir. Ancak bu daha çok estetik amaçla yapılan veneer türleriyle mümkündür. Eğer dişte büyük bir çürük, kanal tedavisi varlığı, aşınma gibi durum varsa dişleri korumak amacıyla tamamen küçültülerek kaplama seçeneklerine yönlenmek daha sağlıklı ve doğru olmaktadır. Çürük dişlerin üzerine çürüğün tedavisi yapılmadan herhangi bir tedavi şansının yapılması mümkün değildir. Çürüğün büyüklüğüne göre ya dolgu yaparak dişi kurtarabiliriz ya da kanal tedavisi yaparak dişi sağlıklı hale kavuşturduktan sonra kaplama aşamasına geçebilmekteyiz.